Herkese selamlar arkadaşlar. Kripto Kolomb YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinList'in yapmış olduğu ön satıştan bahsedeceğim. Önümüzdeki dönemde 3 mükemmel haber var arkadaşlar. 3 mükemmel gelişme var. Bunlardan bahsedeceğim. Bu ön satışı hiçbir yere takip etmeden sadece bir yere bakarak nasıl bulunacağından bahsedeceğim. CoinList'teki geçmiş ön satışların ATH'ta kaç x yaptığından bahsedeceğim. Ön satış detaylarını anlatacağım. Projenin amacından, kimlerin desteklediğinden bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. CoinList bir ön satış başlattı arkadaşlar. Projenin ismi bitsCrunch. Sermayesi az olanlar için en önemli ön satışlardan bir tanesi arkadaşlar. Boğaya girdik arkadaşlar. Sakın hedeflerinizi az tutmayın. Bu boğada gerek testnetlerden, gerek ön satışlardan, gerek spot yatırımlarımızdan, haber trade yaparak vurkaç tekniğiyle vadeli işlemlerden ve bunun yanında daha birçok etkinlikten hayallerimize ulaşacağız. Finansal özgürlük yolunda hırsa kapılmadan, acele etmeden, sessiz ve sakin bir şekilde kazanacağız arkadaşlar. Bütün önemli airdrop ihtimallerini paylaşacağız. En önemli testnet videoları da gelecek. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenip yorum bırakıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar boğaya girdik. Önümüzdeki dönemde 3 mükemmel gelişme olacak. Birincisi arkadaşlar Amerika tarafından Bitcoin ETF'i bekliyoruz arkadaşlar. İkincisi Amerika tarafından yine FED faizlerin düşmesini bekliyoruz. Üçüncüsü ise arkadaşlar biliyorsunuz ki Nisan ayında yarılanma var arkadaşlar. Bu yarılanmayı bekliyoruz. Bu yüzden piyasayı dikkatle takip ediyoruz. Tenini kaçırmayacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim ön satışa. Bakın arkadaşlar CryptoRank sitesine giriyoruz. Burada arkadaşlar IDO, ICO var. IDO coin'in merkeziyetsiz borsada halka arz edilmesi anlamına geliyor. ICO ise bir token'ın kendi üzerinden kendini satması anlamına geliyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından Upcoming'e yani yaklaşan etkinliklere giriyoruz. Burada arkadaşlar şöyle bakıyoruz, aşağı doğru iniyorum. Bakın 14 Aralık'ta arkadaşlar CoinList'in bir ön satışı var. bitsCrunch. Peki arkadaşlar hiçbir yere takip etmeden, hiç kimseyi takip etmeden direkt bu siteye girerek yaklaşan ön satışları, tamamlanmış ön satışları, borsaların ön satışlarda ATH oranını hepsini görebiliyoruz. Peki CoinList arkadaşlar nasıl bir ön satış platformu? CoinList arkadaşlar aynen şöyle bir ön satış platformu. Çok klasik, düz, kullanışsız bir borsa arkadaşlar. Peki CoinList'in en önemli özelliği nedir? En önemli özelliği de arkadaşlar adından anlaşıldığı gibi coin listeleme. Yani ön satışlardır. Bakın CryptoRank'ta tekrar şu ana sayfaya giriyorum arkadaşlar. Burada CoinList'in ön satışlarına bakacağım. Bunun için arkadaşlar IDO, ICO'ya giriyorum. Ardından arkadaşlar Analitik Dashboard'a giriyorum.
Aşağı indiğimde arkadaşlar bakın burada CoinList'i görüyorsunuz. Şimdi CoinList'e tıklıyorum arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. ATH ROI'ye tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ATH ROI kısmını görüyorsunuz. Solana bile CoinList'te listelenmiş arkadaşlar. Bakın Casper gibi, Filecoin gibi projeler burada listelenmiş. Hocam ROI'ler düşük ama ona ne diyeceksiniz? Arkadaşlar boğaya girdik. Bu saatten sonra ATH'ye yöneleceğiz. Zirveye göz kırpacağız. Bakın bu projelerden bazen 500 dolarlık bazen 1000 dolarlık alabiliyoruz. Atıyorum arkadaşlar Filecoin'den 500 dolarlık aldınız ve 100x yaptı. Ne kadar para kazandığını siz hesaplayın arkadaşlar. CoinList'in ön satışına katılmak için hesapta dolar olmasına gerek yok. Fakat bizden kimlik onayı istiyor arkadaşlar. Peki CoinList'in en sinir bozucu özelliği nedir? En sinir bozucu özelliği sürekli hesaplara banlaması. Eğer siz banlanmadıysanız bu ön satışa katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi projemizi inceleyelim. Projenin ismi arkadaşlar gördüğünüz gibi BitCrunch. Twitter'larını inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi Twitter verilerine girelim. Çok yoğun bir etkileşimleri yok. Gördüğünüz gibi 36.000 takipçileri var arkadaşlar. Tekrar siteye geldiğimizde bakın arkadaşlar şurada Türkçe dilini de çevireyim hemen. Ne diyor arkadaşlar? 11 Aralık 2023 tarihinde kaydolun diyor. Ve aşağı indiğimizde arkadaşlar şurada şimdi göreceksiniz. Evet bakın burada arkadaşlar ne yazıyor? 14 Aralık 2023'te Türkiye saatiyle arkadaşlar 20'de kayıt açılacak. Minimum arkadaşlar 50 dolarlık alım yapabiliyoruz. Maksimumsa 2000 dolarlık alım yapabiliyoruz. Yani 2000 dolara kadar alım yapabiliyoruz arkadaşlar. Binance'te, Bybit'te hatta DAOMaker'da bile 50 dolarlık almak zor arkadaşlar. Ama CoinList'te alabiliyoruz. Bu yüzden iyi bir ön satış olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru iniyorum tekrar detaylara bakmak için arkadaşlar. Ne diyor burada? 55 milyon dolarlık bir market cap planlıyorlarmış arkadaşlar. 0.055 dolarlık bir fiyat var ve bence bu fiyat arkadaşlar oldukça ucuz. TGE'de %20 kilit açma ve ardından 12 aylık doğrusal sürüm yazıyor. Peki ne demek bu arkadaşlar? 14 Aralık'ta ön satış aldık diyelim. 30 Aralık'ta da listelendi diyelim. Listelendiği zaman biz örneğin 1000 dolarlık aldık. Bunun %20'si yani 200 dolarlığı bize veriyor arkadaşlar. Kalan 800 dolarlığı ise 12 aylık periyotta eşit olarak veriyor. Bunun anlamı budur. Veya da 2000 dolarlık aldık arkadaşlar. Bunun %20'si ne yapar? 400 dolar yapar. 400 dolarlığı verir arkadaşlar. Kalan 1600 dolarlığı da 12 aylık periyotta eşit olarak verecek. Finansman yönetimi ise arkadaşlar gördüğünüz gibi USDT, USDC yazıyor. Peki şimdi minimum 50 dolarlık aldık. CoinList üyeliğimiz de var. Kimlik onayımızı da yaptık. Bu ön satışa katıldık.
14 Aralık'ta hesapta para olmadan da katılabilir miyiz? Evet arkadaşlar, hesapta para olmadan da bu ön satışa katılabilirsiniz. Fakat sonrasında para yatırmak gerekir. Kaç dolarlık alacağınızı belirtirseniz katılabilirsiniz. Sonrasında para yatırmak kaydıyla. Peki bu projenin amacı nedir arkadaşlar? Şöyle amacını size kısaca belirteyim. Amacı arkadaşlar, küçük nodlar, büyük nodlar kurup bütün ağları tek bir şekilde kullanıcıya ulaştırmak. Ekosistemine bakmamız gerekiyor şimdi arkadaşlar. Ekosisteme doğru geldiğimiz zaman da şöyle arkadaşlar geliyoruz aşağıya doğru. Evet arkadaşlar, ekosistemdeyiz şu an. Ortaklıklarına bakalım arkadaşlar. Coinbase destekçi, Polygon destekçi, Chainlink destekçi, Crypto.com destekçi, Gate.io destekçi. CoinList merkezi bir borsa arkadaşlar ve genelde listelediği borsaları başka merkezi borsalarda da listeleyebiliyorlar. O yüzden önemli bir ön satış arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ederim. Yine gelişmeler oldukça arkadaşlar paylaşacağım. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Önemli test videoları gelecek. Önemli ön satış videoları gelecek. Önemli bilgilendirici videolar gelecek arkadaşlar. Mutlaka takip edin kanalımızı. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.